Bu ağacın yanından kaç kere geçtim. Hep ben bunu o şu kalın yerlerinde bitmiş olarak, kesik bir ağaç olarak gördüm. Bugün ilk defa fark ediyorum ki birisi resmini çekerken gördüm. Bunun ortasından bir küçük ağaç daha yükseliyor. Ve onun kökleri gördüğünüz gibi böyle yanlardan aşağıya iniyor. Kimisi böyle yarıda kalıyor. Kimisi de böyle inmiş, inmiş, inmiş. Yeri bulmuş. Ve oradan köklerini salmış. O yüzden bunu bir kendimize uygulamamız benim özellikle iyi olur. Nereden başladığın önemli değil. Önemli olan azimle köklerini büyüterek köklerini yere ulaştırmak, dallarını, yapraklarını göğe ulaştırmak. İşte büyüme bu bence. Çift taraflı. Güzellik bu olsa gerek.